Bir insanın hayatı düşüncelerinin ürünüdür. O sabah gözlerimi tavana dikip nefes bile almadan öylece yattığımda bu cümlenin anlamı üzerime ağır bir battaniye gibi çöktü. Hayatım düşüncelerimin ürünü müydü gerçekten? Peki ya düşüncelerim ne kadar bana aitti? Yoksa yıllar içinde bir başkasının sevgisini korumaya, onu kaybetmemeye odaklanırken kendi zihinsel evimi başkalarının mobilyalarıyla mı doldurmuştum? Saat sabah 7'ydi. Gün sıradan bir şekilde başlamıştı. Ama o gün sıradan olan her şey olağanüstü bir sessizlikle yankılandı. Telefon sessizdi. Yatağın diğer tarafı boştu. Yastığın üzerine düşen o hafif çukur artık orada olmayan birinin izini taşıyordu. Bir gölge gibi, soğumuş ama hala varlığını hissettiren bir gölge gibi ve o an anladım. Gitmişti. Ne bir mesaj vardı, ne bir veda. Sanki hayatımdan çıkması bir pencere kapatılır gibi olmuştu. Sessizce, hissizce. Ama içimde yankılanan, kulakları sağır eden bir gürültü vardı. İlk birkaç dakika kıpırdayamadım. Boşluğa baktım. Gözlerim açık ama zihnim donuktu. Sanki düşüncelerim bile onunla birlikte evi terk etmişti. Ama sonra zihnimin arka planında bir uğultu başladı. O tanıdık, o zalim ses. Ben ne yaptım? Onu kaybetmeyi nasıl bu kadar kolaylaştırdım? Beni neden istemedi? Ve ben o sesi dinledim. Onunla savaştım. Ama her darbesi, kendi ellerimle yıktığım kimliğimin altına gömülmüş korkularımdı. İşte o an, kendimle olan gerçek savaş başladı. Kadın gitmişti, evet. Ama kalan adam kimdi? Seneca şöyle der: zihni eğiten acı, ruhu da şekillendirir. Bu söz, içime saplanan bir kılıç gibiydi. Çünkü artık acı sadece bir sonuç değildi. Bir öğretmendi. Soğuk, acımasız ama dürüst bir öğretmen. O gün attığım ilk adım dışarıya değil, içeriye doğruydu. Kalabalıklardan uzak, sosyal medyanın parıltısından uzak, dostların iyi niyetli ama boş tesellilerinden uzak bir yere. Kendi içime. Bunu anlatmak kolay değil. Kendine dönmek, karanlık bir mağaraya yürümek gibidir. İçinde neyle karşılaşacağını bilemezsin. Ama o karanlıkta, gözlerin alıştıkça kendini çıplak halinle görürsün. Maskesiz, savunmasız, kırılmış halinle. Bu bizim hikayemiz olabilir, senin de. Ekranın diğer tarafında sessizce bu cümleleri dinleyen herkesin hikayesi. Terk edilen, unutulan, değersiz hissedilen her adamın. Ama şunu bil, bu video bir dram değil. Bu bir neden ben anlatısı değil. Bu bir yeniden doğuş hikayesi. Küllerin altından çıkan adamın, geri dönmeyen kadının ardından kendini bulan adamın hikayesi.
İlişkinin ilk günlerini hatırlıyorum. Gözlerine baktığımda zaman durur sanırdım. Sanki onun yanındayken dünya daha anlamlıydı. Onunla uyumak, onunla uyanmak. Hayat bir bütün gibi gelirdi. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda fark ediyorum. Ona bu kadar yaklaşırken kendimden ne kadar uzaklaştığımı görememişim. Ne zaman kendime dair bir şey hissetsem, bir istek, bir fikir, ona ters düşmemek için yutkundum. Onun istediği gibi güldüm, onun sevdiği gibi konuştum, onun hayal ettiği gibi yaşadım. Farkında bile olmadan yavaş yavaş silindim. Yüzümdeki renkler soldu, sesim inceldi, kimliğim buğulandı. Ve şimdi, o gidişin ardından bomboş duvarlara bakarken şunu fark ettim. Belki de beni terk etmesi, benim kendime dönmem için tek şanstı. Epiktetos der ki, başkalarının seni nasıl gördüğüyle değil, senin kendini nasıl gördüğünle ilgilen. İşte o an aynaya baktım. Gerçekten baktım. Yorgun bir yüz, altında uykusuzluktan morarmış gözler, düşmüş omuzlar, kararsız bir duruş. Sanki içimdeki ruh da terk edilmişti. Ve aynada kendi kendime sordum, bu musun gerçekten? Bir kadının yokluğunda çöken bu adam sen misin? Hayatını bir başkasının ilgisine göre şekillendirmiş bu adamı ne zaman kabul ettin? O gün kendime ilk kez söz verdim. Bir daha kimsenin varlığına göre var olmayacağım. İlk hafta zordu. O zorluk tarif edilemez. Her köşe başı onunla yürüdüğümüz sokakları hatırlatıyordu. Her şarkı onun sesi gibi yankılanıyordu. Market reyonundaki sevdiği çikolatayı bile görünce gözlerim doluyordu. Sanki şehir onun izleriyle doluydu. Sanki dünya onun üzerine kurulmuştu da ben dışarıda kalmıştım. İşte o zaman yürümeyi bıraktım. Daha fazla kaçamazdım. Yüzleşmeliydim ve bu yüzden koşmaya başladım. Gerçek anlamda koşmaya. Koşmak sadece bedenimi değil, zihnimi ve ruhumu da özgürleştirmenin ilk adımıydı. Her adımda kalbim hızlıca çarpıyor, nefesim kesiliyor ama koşmaya devam ediyordum. Çünkü koşmak, içimdeki kaosu, karmaşayı ve çaresizliği fiziksel bir enerjiye dönüştürmenin tek yoluydu. Sokaklar sabahın erken saatlerinde sessizdi. Rüzgar yüzüme vuruyor, ter damlalarım yanaklarımdan süzülüyordu. Ama içimde bir aydınlanma da başlıyordu. Sanki o ağır yük her nefesle biraz daha hafifliyordu. Her koşu adımı düşen zincirlerimi kırmak gibi hissettiriyordu. Marcus Aurelius der ki, zorlukların ortasında bile kendi içindeki huzuru koru. O gün anladım ki gerçek güç dış koşullardan değil, iç dünyamızdaki sükunetten gelir. Koşularım sadece fiziksel bir eylem olmaktan çıkıp bir meditasyona dönüştü. Her düşünceyi, kaygıyı, suçlamayı, kendime kırgınlığı tek tek gözlemledim. Hepsini kabul ettim, yargılamadan ve sonra yavaş yavaş bırakmaya başladım. Spor salonuna adım attığımda ilk zamanlar sadece bir kaçıştı. Ama orada, demirlerin arasında kendimi buldum.
Ağır ağırlıkları kaldırırken bedenimin sınırlarını zorladıkça içimdeki sınırların da yıkıldığını hissettim. Kaslarım ağrırken aynı zamanda ruhumun dayanıklılığı arttı. Epiktetos der ki, kendine hakim olmak en büyük zaferdir. O günlerde öğrendim ki disiplin, özgürlüğün anahtarıdır. Kendini kontrol etmeyi başardığında dış dünyanın dalgalarına kapılmazsın. Sabah erken kalkmak artık bir yük değil, bir ödüldü. Soğuk duşlar, kaslarımı sarsan o ani serinlik beni hayatta tuttuğunu hatırlatıyordu. Kitaplar, Stoacı filozofların sözleriyle doluydu artık. Seneca, Marcus, Epiktetos. Her biri acı ve zorluk karşısında nasıl direneceğimi öğretiyordu. Seneca şöyle der: acıya direnirsen güç doğar. Bu sözle yaşadım. Acıyı hissettim ama onun beni tanımlamasına izin vermedim. Zaman ilerledikçe onun yazmaması artık yara olmaktan çıktı. Yokluğu öğretici bir sessizliğe dönüştü. İç sesim fısıldıyordu. Bu sessizlik sana kendi değerini gösteriyor. Ve ben onu affettim. Onu değil, kendimi. Dostlarım hala endişeliydi. Abi, niye aramıyorsun? Belki dönmek ister. Bir şans daha ver, dostlukla çözülür her şey. Ama içimde başka biri vardı artık. Geçmişe değil, geleceğe bakan, kendini yeniden kuran bir adam. Seneca der ki, gücün ölçüsü kaybettiğin şey değil, kaybettiğin şeye karşı tutumundur. Ben güçlendim ve artık kaybetmedim, yeni başladım. Bir sabah güneş doğmadan önce kalktım. Çıplak ayaklarım soğuk zemini hissediyordu. Kahvemi yaparken sessizce dışarı baktım. Dünya hala uykudaydı ama içimde yeni bir hayat doğuyordu. O giden geri dönmedi. Ama ben döndüm, kendime, hayatıma, kimliğime. Telefonum sessize alındı, bildirimler kapalıydı. Dışarıdan gelen hiçbir gürültü, içimde kurduğum o kaleyi yıkamayacaktı. Epiktetos'un dediği gibi, seni sen yapan, başına gelenler değil, onlara verdiğin tepkidir. Ve benim tepkim yeniden doğmaktı. Zamanla her geçen gün kendi içimde bir kale inşa etmeye başladım. Bu kale ne taşlardan, ne kalın duvarlardan oluşuyordu. Onun yokluğuyla başa çıkmanın, kendi kendime yetmenin sembolüydü. Kendi sınırlarımı, kendi değerimi anladığım o kale. İlk duvar taşları öz saygıydı. Kendime duyduğum saygıyı yeniden inşa ettim. Artık kendi varlığımı, kendi kararlarımı onaylıyordum. Dış dünyadan, başkalarının takdirinden bağımsız bir saygı. İkinci katman disiplinle örüldü. Her sabah kalkış, her zor antrenman, her soğuk duş bu disiplinin bir parçasıydı. Disiplin, özgürlüğe açılan kapıydı benim için. Çünkü ancak kendi iradene sahip olduğunda gerçek özgürlük mümkündü.
Üçüncü ve en kalın duvar sessizlikti. Sadece dış dünyaya değil, kendi iç sesime de sabırla kulak vermekti sessizlik. Duyguların fırtınasında kaybolmamak her şeyden önce kendini dinlemekti. Marcus Aurelius şöyle der, kendine hakim olan gerçek özgürlüğü bulur. Benim özgürlüğüm içimdeki bu kalede saklıydı. Geçmişi düşünmek bazen acı vericiydi. Onun sesi, gülüşü, dokunuşu. Ama artık bu anılar beni yıkmıyordu. Her anı beni bugün olduğum adam yapan öğretmendi. Geçmiş, bir yük değil, bir öğretmendi artık. Yaralarım iyileşiyor, acılar güç kaynağıma dönüşüyordu. Seneca şöyle der, en büyük güç kendini yenileyebilme yeteneğidir. Yine de zaman zaman o eski adam geri gelmek istedi. Yalnızlık, çaresizlik, öfke dalgaları. Ama artık o duygularla değil, onları gözlemleyerek başa çıkıyordum. Her gün bir adım daha ileriye gidiyordum. Ve şunu biliyordum, düşmek önemli değil, yeniden kalkmak esas olan. Artık içimde inşa ettiğim kaleden dışarıya bakıyordum. Geçmişin gölgeleri artık beni rahatsız etmiyordu. Onlar sadece varlıklarının anlamını, benim dönüşümümün derinliğini hatırlatıyordu. Bir zamanlar beni yıkan o gidiş, şimdi bana güç veren bir dönüm noktasıydı. Her sabah kalktığımda yeni bir umut taşıyordum. Kendi hayatımın efendisi olmanın sorumluluğunu omuzlarımda hissediyordum. Artık başkalarının kararlarına göre değil, kendi değerlerime göre yaşıyordum. Marcus Aurelius der ki, kendin ol. Çünkü gerçek mutluluk iç huzurundan gelir. Ben de bunu öğrendim. Kendi sessizliğimde, kendi kararlarımla mutluluğu buldum. Ve o mutluluk dışarıdan gelen hiçbir şeye bağlı değildi. İçimdeki o eski acı zamanla kayboldu. Yerini daha derin bir anlayış aldı. Anladım ki hayat kontrol edemediğimiz olaylarla dolu. Ama onları nasıl algıladığımız, onlara nasıl karşılık verdiğimiz gerçek anlamda bizi şekillendiriyor. Epiktetos şöyle der: seni üzen şey olayların kendisi değil, onlara dair düşüncelerindir. Bu sözle yeniden doğdum. Artık beni üzebilecek şeyler karşısında kontrolü kaybetmiyordum. Duygularımı değil, düşüncelerimi yönetiyordum. Dostlarım şaşırıyordu. Sen farklı birisin artık, diyorlardı. Daha sakin, daha güçlü. Ama ben biliyordum ki asıl değişim içerideydi. Sessiz, derin, kalıcı. Günlerden bir gün eski mesajlarını silmeye başladım. Her biri bir dönemin anısıydı. Ama artık tutunma zamanının değil, bırakma zamanının geldiğini biliyordum. Ve o an geldiğinde hissettim ki bir kapı kapanıyor, başka bir kapı aralanıyordu. Seneca der ki, en büyük intikam iyi yaşamaktır. Ve ben intikamımı en güzel şekilde aldım. İyi yaşamakla, kendime dönerek, sessizlik içinde güçlenerek. Şimdi sana sesleniyorum. Eğer bu hikaye senin içindeki sesi uyandırdıysa ayağa kalk, geçmişin zincirlerini kır, kendi yolunu çiz. Marcus Aurelius'un der ki, sabah uyandığında yaşamak için bir nedenin olduğunu hatırla, insan olmak.
İnsan ol. Ama güçlü, sakin ve dengeli bir insan. Ve asla eski haline dönme. Bazen bir şey biter ama hayat durmaz. Ve sen, biten şeyin seni tanımlamasına izin vermezsen, geriye kalan zaman yeniden inşa edilecek bir saraya dönüşür. İşte o sarayın ilk tuğlasını koymuştum. Ama şimdi o sarayda yaşamayı öğrenme zamanıydı. Çünkü güçlü olmak yalnızca acıya direnmek değil, güçlü kalmayı sürdürebilmekti. İnsanlar fark ediyordu. Eskisi gibi değildim. Konuşmalarım daha sadeydi. Tepkilerim daha ölçülü, duruşum daha sakindi. Ve en çok da suskunluğum değişmişti. Eskiden sessizliğim kırgınlıktı. Artık huzurdu. Eskiden sessiz kalırdım çünkü ne diyeceğimi bilemezdim. Artık susuyordum çünkü her şeyi söylememe gerek olmadığını biliyordum. Kadınlarla olan ilişkim değişmişti. Onlara artık bir ihtiyaç gözüyle bakmıyordum. Onları sevebilir, onlarla bağ kurabilirdim elbette. Ama bir kadının sevgisiyle tamamlanmak fikri tamamen silinmişti zihnimden. Çünkü artık eksik değildim. Bir kadının bakışı, ilgisi, sevgisi, evet, güzeldi. Ama ben artık kendime verdiğim değeri başkasının onayına göre ölçmüyordum. Artık sevilmek için değişen biri değildim ve bu özgürlüktü. Epiktetos der ki, gerçek özgürlük sadece kendi arzularına hakim olanlara verilmiştir. Ben artık arzularımı gözlemliyordum. Birini çok istesem bile önce kendime şunu soruyordum. Bu isteğin ardında bir korku mu var yoksa gerçek bir tercih mi? Bu sorular beni koruyordu. Önceki hatalara düşmüyordum, kendimi kaybetmiyordum. Artık başkalarının ne düşündüğüyle ilgilenmiyordum. Beni anlayanlar yanımda kalıyordu. Anlamayanlar ise sessizce uzaklaşıyordu. Ve bu yalnızlık değil, arınmaydı. Sosyal çevrem de değişmeye başladı. Artık sohbetlerde dedikodu yoktu. Hayatını kuran, hedefi olan adamlarla oturuyordum. Sözler azdı ama etkiliydi. Kimse kimseye kendini kanıtlamaya çalışmıyordu. Herkes kendi yolunda yürüyordu. Ve şunu fark ettim. Gerçek erkeklik sesini yükseltmekte değil, onu ne zaman kullanacağını bilmekte gizli. Eskiden biriyle tartıştığımda sesimi yükseltirdim. Şimdi sadece bakıyorum ve çoğu zaman hiçbir şey demeden arkamı dönüyorum. Çünkü kavga etmek değil, enerjimi yönetmek önemli. Kendini bilen bir adam her kışkırtmaya cevap vermez. Çünkü gücünü göstermek zorunda hissetmez. Marcus Aurelius der ki, kısa bir ömür yaşıyorsun. O halde yaşamını onurla, akılla ve dinginlikle geçir. Ben de artık öyle yaşıyorum. Az konuşuyorum. Daha çok gözlemliyorum. Daha az kişiyle görüşüp daha sağlam bağlar kuruyorum. Ve en önemlisi, artık içimdeki ses çok net. Sen özelsin, sen değerlisin ve senin değerini bir gidiş belirleyemez. Artık seni duymuyorum. Senin sessizliğini değil, kendi sessizliğimi dinliyorum. Ve o sessizlik bana her şeyden daha fazla şey söylüyor. Bitti. Ama bu bitiş senin sonun değil, başlangıcın.
Ben bir kadını kaybettim ama kendimi buldum ve şunu öğrendim. Bir erkek kaybettiği bir kadın yüzünden yıkılmamalı. Çünkü değer başka birinde değil, kendinde başlar. Artık bir ilişki beni tamamlamıyor. Çünkü ben eksik değilim. Sevgiye açım evet ama bağımlı değilim. Bir kadının beni seçmesine değil, benim kendimi seçmeme ihtiyacım vardı ve o seçimi yaptım. Artık beni terk eden birini geri getirmeye çalışmıyorum. Çünkü benimle kalmak bir ayrıcalık ve bu ayrıcalığı herkes hak etmiyor. Gidenin ardından yürümek yok. Kendi yolunda yürüyen adamım ben. Eğer sen de bugün aynı şeyleri yaşıyorsan, aynı sessizlikte boğuluyorsan, bir mesaj bekliyorsan, bir dönüş umuyorsan, o mesaj bu video olsun, o dönüş kendine olsun. Çünkü sen seninle kalmalısın. Artık şunu bil, o seni terk etti diye eksik değilsin, o geri dönmedi diye değersiz değilsin. Sen hala buradasın ve bu senin gücün. Ben buna tutundum. Hayat fırtına gibi geldi ama ben yere çökmedim. Yavaşladım belki ama hiç durmadım. Hayat artık daha sessiz ama o sessizlikte huzur var. Çünkü içim dolu. Çünkü artık kendime yetiyorum. Kendime bir söz verdim. Bir daha sevgimi bir pazarlık aracı gibi sunmayacağım. Bir daha sevilmek uğruna değişmeyeceğim. Bir daha bir kadının ilgisini kazanmak için kendimi yitirmeyeceğim. Beni tanımadan seven kalacak, tanıdıktan sonra da kalan, işte o zaman sevgi gerçek olacak. Bu video senin içinse, bu hikaye sana dokunduysa, yalnız olmadığını bil. Binlerce adam aynı şeyi yaşadı. Ama içlerinden bazıları geri dönmedi, güçlendi. Sen de onlardan biri ol. Geçmişe değil, ileriye yürü. Kadınların ilgisine değil, kendi karakterine yaslan. Dışarıdan gelen alkışlara değil, içeriden gelen sessiz onaya güven. Çünkü gerçek bir adam, sevgiyi de kaybı da sessizlikle taşır. Ve eğer bu videonun sonunda bir şey söylemek istersen, yorumlara sadece şunu yaz: Ben hala buradayım. Çünkü bu cümle yıkılmayan adamın sessiz haykırışıdır. Ve unutma, stoacı olmak, duygusuz olmak değil, duygularına sahip çıkacak kadar güçlü olmaktır. Sen güçlüsün ve bu sadece bir video değil, bu senin dönüşümünün ilk günü. İzlediğin için teşekkür ederim cesur erkek.